H D P'nin içinde yöneticilerinden veyahut da tabanından teröre bulaşmış, vatanın aleyhinde söylemde bulunan, eylemde bulunan her kim varsa alacaksınız. Hatta almakla bırakmayacaksınız. Demin ee, canlıya şiddete hayır dedik ama hainin de töremizde yeri belli.
Evet. Evet. Evet.
Haini de asacaksınız.
Kesinlikle. Evet.
Yani H D P'nin içindeki teröre bulaşmış, terörle iştigalli kim varsa alacaksınız, asacaksınız. H D P'nin içinde değil aslında bu.
Ben onu söyleyecektim.
Yani C H P içinde de varsa alıp asacaksınız, AK Parti içinde de varsa alıp asacaksınız.
Sadece onu. A K P'nin de için.
Her nerede varsa alıp asacaksınız.
Evet.
Evet. Yani siyasi yasağın da ötesinde siz idam edilsin diyorsunuz, öyle mi?
Ondan sonrası. Evet.
İdam edilsin ya. Ter, kim te, kim teröristse idam edilsin.
Yandaşları bulaşmış, bulaşmışları kesinlikle idam edilsin.
Benim askerime, polisime kim ateş ediyorsa, kim mermi atıyorsa benim askerime, polisime idam edilsin.
Evet. Benim vatan evladıma
Benim milletimin zararına kim iş yapmaya çalışıyorsa idam edilsin. Benim devletimin bölünmesi, parçalanması için kim hizmet ediyorsa idam edilsin. Hatta hatta arzu ederlerse idam kararını çıkarsınlar, işin cellatlığını da ben kendim yapayım.
Yani kökten çözüm diyorsunuz yani. Öyle mi?
Eğer ki bu memlekette cellat bulunamazsa ben yapayım. Benim gönlüm müsterih.
Evet.
Ben hani öyle bir görevde yapmakla ne dünyada ne de ahirette kaybedeceğime de inanmıyorum.
mümkün.